Hadi hayatım, biraz konuklarla ilgilenelim.
Tamam. Anne, Ozan'ı gördünüz mü?
Yo, görmedim.
Misafirlerle ilgileniyordur tatlım.
Yok. Her yere baktım, yok.
Odasına da bak istersen. Hadi gel.
Berçin. Aslım'ı gördün mü?
Ozan'ı gördüm.
Biliyordum Aslım. Beni unutmadığını, beni sevdiğini biliyordum.
Sen.
Unuttun beni öyle mi? Beni sevmiyorsun. Sevgilini de sevmiyorsun o zaman. Böyle rahatlıkla aldatabildiğine göre.
Sen var ya. Neden yapıyorsun? Neden? Ne istiyorsun? Yeter artık canımı yaktın, yeter. O fotoğrafları da sen yayınlattın. Sırf hırsını almak için. Beni herkese rezil ettin. Yetmedi mi canımı yaktın?
Fotoğraflar mı?
Evet. O iğrenç haberi sen yaptırmışsın. Fotoğrafları da sen almıştın zaten. Hırsından yayınlattın. Alamadın mı hırsını? Ben senin yüzünden okuldan atılıyordum ya. Yetmedi mi?
Aslım ben...
Ne oluyor burada? Neden hala sevgilimin yanındasın sen? Ne istiyorsun? Neden hala peşindesin ya?
Allah Allah! Senin sevgilinin Ozan'ın peşinde koşmadığı ne malum? Önce ona kız istersen. Hayret bir şey. Bugün sevgilim bana evlenme teklif etti. Ve maalesef sizinle uğraşamayacağız.
Sevgilim iyi misin sen?
İyiyim. Bir şeyim yok.
Sinirlerin bozulmuş senin, gel.
Bu öpücüğü hak edecek ne yaptım?
Çok özledim seni.
Ben de çok özledim. Burnumda tutuyorsun 2 gündür.
Ama en çok ben özledim. En çok da ben öpeceğim. Buradan öpeceğim. Sonra buradan. Bir de buradan.
Eskiler der ki, sevenlerin kalbi tam burada atarmış. Sen hiçbirini kalbinden öpmek istedin mi? İşte burası gerçek kalpmiş. Direkt kalbi hissedermişsin buradan. Bundan sonra beni buradan öp. Kalbimden.
Hadi sevgilim, biz gidelim. Aşağıda dans etmemizi bekliyorlar.
Ozan. Tebrikler. Mutluluklar dilerim.
Sağ ol tatlım. Size de mutluluklar. Hadi aşkım gidelim.